Evet, alkışlarınızla Oğuzhan Koç'un takımından Yunus Emre Çelik, Beyaz'ın takımından Kevser, bu arada Kevser burada olamadığı için Ordu'ya bağlanacağız. Ve Ebru Gündeş'in takımından Gürkan Bayat geliyor.
Bu O Ses Türkiye'de bir ilk.
İlk yaşanacak.
Sevgili Kevser çünkü hasta oldu. Ondan dolayı da bugün şarkıyı evden söyleyecek. Duyabiliyorsa kendisine de geçmiş olsun dileyelim.
Geçmiş olsun Kevser.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar herkese. İyi akşamlar.
Bir yandan da böyle bir düzeneğin kurulabilmesinin şaşkınlığını yaşıyorum ben şu an. Yani senkron vesaire nasıl duyacak, nasıl söyleyecek?
Evet, çok.
Normal. TV8, Acun Medya, normal.
Şok içindeyim şu an.
Ben şunu hatırlıyorum. Orkestra Tarık abiler Türkiye'de, Survivor Dominik'te şarkıcı orada. Herkes kendi evinde bayağı canlı çalınıp söylendiğini hatırlıyorum yani.
Canlı çalındı, söylendi.
Ben büyük bir ihtimalle önümüzdeki sene stüdyoda değil de herkes kendi evinde. Tarık abi kendi evinde, orkestra kendi <laughs> evinde çalıyor.
Tabii.
Herkes rahat rahat.
Biz de orta sehpaya koyacağız değil mi butonları böyle?
Yani.
Çerezin yanına.
Tabii.
Oradan döneceğiz falan.
Çayın yanına.
Tabii.
Evet, bol şans diliyoruz herkese.
Başarılar çocuklar.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sözümü dinlemez. Başına buyruk, duyguları savruk. Beni bana kırdıran bu gönül canıma düşman. Yanıyor bedenim, acıyor içim. Yoktan anlamıyor benliğim. Bitmiyor geceler, geçmiyor günler. Adı aşk bu eziyetin. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yaram. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yaram. Anlar mı hiç seni yanarak mum gibi eridiğini? Sen aşıksın o kör hevesi kalıcı misafiri. Ah dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir Ezberlenir, iyileşir zamanla yara. Dayan yüreğim dayan, dayan yarına inan. Gün gelir acılar ezberlenir, iyileşir zamanla yara.
Güzel söylüyor.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Evet, Yunus Emre için oylamamız başlamıştır. Puanlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet Oğuzhan.
Günün şıkı Yunus Emre.
Çok teşekkür ederim.
Yunus Emre harikaydın.
Çok teşekkür ederim.
Helal olsun. Teşekkür ederim. Gurur duydum. Yunus Emre hakikaten çok iyi bir de müzisyen aynı zamanda. Şahane bir keyboardçu. İzliyorum, takip ediyorum onu. Allah hakkında hayırlısı olsun. Şahane bir sesin var. Teşekkür ederim sana.
Bol şans diliyoruz. Seni yerine alıyoruz ve Ordu'ya Kevser'e bağlanıyoruz.
Saçlarımı al Karadeniz, hırçın dalgalar tarasın. Aç bağrını ey Anadolu,
Bayağı buradaymış gibi ya. Ses öyle geliyor abi, inanılmaz.
sar göğsüne sen anasın. Arabanın üstüne bağladı yatağını, arabanın üstüne bağladı yatağını. Alam alan tüketi zigananın dağını, zigananın dağında oturdu yemek yedi. Yemeğini yerken silerdi yaşlarını, ancak mi hatırladı küçük kardeşlerini. Halide Halide da oturursun tepede, senin ikbalın yoktur da sebep oldun Yiğude. Halide Halide da oturursun tepede, senin ikbalın yoktur da sebep oldun, sebep oldun, sebep oldun Yiğude.
Evet, Kevser için de oylamamız başlamıştır. Beyaz.
Vallahi ben hemen bir...
Söyle söyle.
Yani şöyle söyleyeyim, bir kere çok zor bir mesele şu an yapılan ama
Evet.
Evet.
Kevser aklında kalmasın, içinde de kalmasın diye söylüyorum. Buradaymışsın gibi biz duyduk.
Evet.
Gerçekten başından sonuna
Her şey eşit.
Aynen.
çok iyiydi yani ki
Her şey aynıydı ve eşit.
Tertemizdi.
o duyum orada nasıl bilmiyorum ama burada çok iyi. Öncelikle buradaki teknik ekibe çok
Ekibe çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Ellerine sağlık.
teşekkür ediyoruz. Sesçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Ellerinize sağlık.
Müthiş bir iş başardılar. Bir de tabii benim Kevser'in sesine düşkünlüğümü herkes bilir. Çok iyi bir performanstı. Tebrik ediyorum hayatım.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Kevser'cim tebrik ediyorum. Gerçekten zor bir şey başardın. Önce tekrar acil şifalar diliyoruz. Hastalığına rağmen sesin de mükemmel geldi. Tabii stüdyonun atmosferinin içinde olmadan orada evde tek başına, artık arkadaşlarım da bilmiyorum. Bunu böyle yaşatmak bize, o da mükemmeldi.
Bunun için öncelikle size çok teşekkür etmek istiyorum. Bu imkanı sağladığınız için. Benim için çok kıymetli şu an yaşanan. Ekip arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok kıymetli benim için. Gerçekten hastaydım ama şu an kendimi daha iyi hissediyorum.
Süper.
Burada sizinle olmak ya çok çok keyifli. Çok teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık tekrar.
Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Evet, çok geçmiş olsun diliyoruz tekrar. Ve alkışlarınızla Ebru Gündeş'in takımından Gürkan geliyor.
Mutlu muyum sanıyorsun? En az senin kadar sancılarım. Gülüyorum sanıyorsan, inan ki çok aldanırsın. Mecburdum gitmeye, dönüş yok geriye. Farz et bir rüyaydı, yalan oldu bu hikaye. Kabul et, sonu yoktu, bir gün ayrılacaktık. Kaderin kucağında belki bir oyuncaktı.
Allah!
Kabul et, suçunu senin de var, hataların çalmışsın.
Çok güzel okuyor ya.
Kapıyı hain zalim ayrılık. Kabul et, sonu yoktu bir gün ayrılacaktık. Kaderin kucağında belki bir oyuncaktı. Kabul et, suçunu senin de var hataların çalmışsın. Kapıyı hain zalim ayrılık.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, Gürkan için de oylamamız başlamıştır.
Gürkan'cığım ağzına sağlık. Ben senin sesini çok beğeniyorum. Dinlerken de hakikaten çok etkiliyor beni sesin. Bu şarkı da sana inanılmaz yakışıyor. Bugün ne olur, ne biter bilemem. Seyircimizin takdiri. Ama bundan sonrası için yolun açık olsun, her şey gönlünce olsun ve olacağına da inanıyorum. Buradaki bütün arkadaşlar için aynı şeyi söylüyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Bol şans diliyorum hepinize. Evet, aralarından bir isim maalesef elenecek. Şu anda hepsi eşit gidiyorlar. Bir yarışmacıya veda edeceğiz. Bu isim Ebru Gündeş'in takımından Gürkan oluyor. Evet, O Ses Türkiye'de yarı finale çıkacak isim kim olacak? Yunus Emre mi, Kevser mi? Heyecanla bekliyoruz. Olan yarışmacımız Oğuzhan Koç'un takımından Yunus Emre Çelik oluyor %36 ile.
Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Yunus Emre'cim çok teşekkür ediyoruz sana. Bir üst turda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Alkışlarla uğurluyoruz seni.
Ben de tebrikler.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Burası dediğiniz gibi bir başlangıç. İnşallah sonu da gelir. Devamı gelir inşallah. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.
Kevser'cim,
Çok teşekkür ederim. Tebrik ediyorum arkadaşlarımı da.
iyi ki bizleydin.
Çok güzeldi. Her şey çok güzeldi benim için burada. Bu imkanı sağladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel anılar biriktirdim her zaman söylediğim gibi. Çok güzel insanlarsınız hepiniz. Galiptir bu yolda mağlup.
Teşekkür ediyoruz. Yolun açık olsun.